Recep Tayyip Erdoğan geçen sene bugünlerde bir konuşma yapmıştı. Bir cümleyi Google'da tarattığımda o cümleyi arıyordum. O cümleyi buldum ama o cümlenin benzerini onlarca defa farklı farklı yerlerde söyledi. Danıştay'ın 155. Kuruluş Yıl Dönümü'nde bir konuşma yapıyor ve konuşmada şöyle bir şey söylüyor. Türkiye'yi milli iradeyle hazırlanmış sivil ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşturmak istiyoruz. Aslında şu ana kadar konuştuğumuz her şey yani Türkiye'de bir özgürlük problemi olduğunu gösteriyor, değil mi? Şimdi daha özgürlükçü, sivil bir anayasa yapmak istiyoruz diyor Recep Tayyip Erdoğan. Şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi. Peki şu anki mevcut anayasa bu özgürlükleri sağlamıyor mu, yeterli değil mi? Yani nasıl bir anayasa yapmak istiyor olabilir? Şu anda bu hukuksuzlukları yapan bir iktidar nasıl bir anayasa istiyordu? Ben şöyle istediğini düşünüyorum. Diyecek ki mesela Anayasa Mahkemesi karar verebilir ama o kararlar ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yürürlüğe girer. Mesela anayasanın 30. maddesi basın kuruluşlarına her ne olursa olsun el konulamaz, müsaade edilemez. Hayır, el konulabilir. Yani partiler, beğenmediği partiler kapatılabilir. Beğenmediği kitaplar yasaklanabilir. Yani böyle bir anayasa mı bekliyorlar? Siz nasıl bir anayasa bekliyorsunuz bu konuda?
Yani onların kafasındakinin bu olduğu konusunda tereddüt yok. Yani benim kafamdaki nasıl olur? Yani aslında Türkiye'nin şu an ihtiyacı olan mevzu bir kere yani yasal mevzuat falan değil, anayasa falan değil. Uygulanmadan kaynaklı problemimiz var. Yani biz bunu geçenlerde de konuşuyoruz ya, Adalet Bakanı da çok ifade ediyor. Hukuki güvenlik. Türkiye'de hukuki güvenlik sorunumuz var. İnsanlar Risale-i Nur okuduklarından dolayı tutuklanıp tutuklanmayacakları konusunda bir güvenceleri yok. Bilmiyorlar. Bilmediklerini de gördük. Yani sadece Risale-i Nur okuduklarından dolayı tutuklanabiliyorlar. Yani ne yaparsak tutuklanırız, ne yapmazsak tutuklanmayız. Kiminle görüşürsek tutuklanırız, kiminle görüşmezsek tutuklanmayız. Yani bunu bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz bir ortamda yani hukuki güvenlikten bahsedemeyiz. Hukuki güvenliğin olmadığı bir yerde de özgürlüklerden bahsetmek mümkün değil. İşte o özgürlük bir kişinin, bazen Cumhurbaşkanı'nın, bazen başka bir kişinin, sulh ceza hakiminin, ağır ceza mahkemesi hakiminin iki dudağının arasından çıkacak bir şeye bakıyor. Yani o bir şeyi söylediğinde sizin özgürlüğünüz elinizden alınabilir veya özgürlüğünüze kavuşabilirsiniz. Böyle bir yasa, böyle bir anayasa istemiyoruz ki. Yani uygulamayı düzgün yapsınlar, problem yok. Yani bunu biz çok konuşuruz ya hukukçular açısından. Yani yasanın iyiliği, kötülüğü, yani çok iyi yasayı çok kötü uygulayıcılar çok kötü bir noktaya getirebilir. Şu anki yaşadığımız o aslında. Çok kötü uygulayıcılarımız var. Yasamız ne kadar iyi olursa olsun, anayasamız ne kadar iyi olursa olsun çok kötü uyguluyorlar. O yüzden yani siz Diyelim ki gerçekten çok iyi niyetlisiniz. Öyle olmadığını biliyoruz. İyi niyetlisiniz ve dünyadaki bütün anayasal sistemlere baktınız. Hepsini gözden geçirdiniz. En iyi sistemi getirip Türkiye'ye uygulayacaksınız. Niyetiniz bu. Siz o yasayı, anayasayı yaptıktan sonra uygulama zihniyetiniz değişmediği müddetçe ortaya yine hak ihlalleri çıkacak, yine hukuksuzluklar çıkacak. Çünkü sizin niyetiniz iyi değil. Niyetiniz kötü. Niyetiniz az önce sizin söylediğiniz gibi. Evet, Anayasa Mahkemesi kararları uygulansın, herkes tarafından uygulansın ama önce Cumhurbaşkanımız onay versin. Basın mensupları sonuna kadar özgür olsun ama önce Cumhurbaşkanımız dinlesin, uygun görürse özgür olsun. Ya bunların bakış açısı bu olduğu için ortaya ne kadar güzel bir anayasa çıksa da, yani şu an en iyi anayasa neresi diyorsak, yani Amerika, İngiltere hangisi ise, hangisinin anayasasını alıp getirip koyduğumuzda bu dünyanın en iyi anayasası desek de uygulayıcılar siz olduğunuz müddetçe, sizin zihniyetiniz olduğu müddetçe ortaya çıkan sonuç farklı olmayacak. Yani ortaya çıkan sonuç yine belediyelere kayyum atamak olacak. Risale okuyan insanların tutuklanması olacak. 16 yaşındaki liselilerin ablalarıyla ders çalıştıkları için tutuklanma tehdidi altında olacağı bir ortam olacak yani. Farklı bir durum olmayacak. Sen farklı bir durum olmasını istiyorsan önce zihniyetini bir düzelt. Zihniyetin bir değişsin. Gerçekten temel hak ve özgürlükler konusunda Avrupa'yı standartlarda bir zihni yapın olduğunu görsün insanlar. Ondan sonra eğer anayasa değişmesi gerekiyorsa değiştirilebilir yani. Ama sen önce bir zihniyeti değiştir. Yani zihniyet, o zihniyetle istediğin en iyi yasayı getirsen de ortaya çıkan sonuç farklı olmayacak.
Andaki sorum şu. Diyorsun ki ya kardeşim bu yaptığınız anayasaya aykırı, ifade özgürlüğüne aykırı, basın özgürlüğüne aykırı, mülkiyet hakkı ihlali. Yani bunları söylüyorsun değil mi? O gün diyemeyeceksin bunu. Diyeceksin ki evet senin ifade özgürlüğünü kısıtlıyorum çünkü anayasada var bu, kısıtlayabilirim. Evet senin mülkiyet hakkını, mülkiyetine, malına, mülküne el koyuyorum ama anayasadan alıyorum ben bu yetkiyi. Yani şu anda aslında şey vardır yani böyle işletmelerde ISO standartları vardı.
Evet, anayasal hak.
ISO 9001, 9002 vesaire böyle burada şöyle derler. Yani çok sembol bir cümledir o. Yaptığını yaz, yazdığını yap. Şu anda yaptığı yazmıyor, yazılanı yapmıyor. O zaman ne yapacak? Şu anda bunu yapacak. Anayasayı yaptığı gibi yapacak. Yani şu anda beklenti o.
Yani yok, hayır biz öyle bir şey beklemiyoruz. Son derece öyle diyor çünkü. Sivil ve özgürlükçü bir anayasa yapmak istiyor. E kardeşim yap o zaman. Yani anayasa hangi eylemi yapmak istedin de şu anki anayasa sana mani oldu? Yok böyle bir şey. Mesela bugünkü operasyonun nasıl izah edecek Türkiye? Ben gerçekten merak ediyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürülür eninde sonunda. Diyecek ki biz X odasında insanlar konuşurken, Diyanet'in bastırdığı kitapları okurken ve bu kitapları yorumlarken buna katıldıkları için, bunu dinledikleri için biz bu insanları tutukladık, hapse attık. 6 yıl, işte 3 ay ya 7,5 yıl hapis cezası verdik. Bilmem 5 yıl hapiste tuttuk. Nasıl izah edecekler bunlar gerçekten merak ediyorum. O gün geldiğinde tekrar herhalde konuşuruz.